Polis sireni çalıyor.
O polis sireni çalıyor. Polis lambasını takmışlar. Polis yazısı. Elinde polis yazısı var.
Evet, ben de bunları yapıştıracağım.
Oo, trafik polisi arabası yapıyorlar. O ellerindeki ne? Ellerindeki polis. Oo, polis sembolü.
Evet, polis sembolleri.
Oo, trafik polisi yapmışsın Melisa. Nisa sen ne yapıyorsun? Kapat, niye açtın sesini?
Ben de polis sireni çalıyorum.
O polis sireni çalıyorum diyor. Kapat kapat. Çok ses geldi. Herkes bize bakıyor. Nisa sesini kıs. Hayır yapma. O yapıştırıyor. Nisa sesini kıs sen de. Açtın iyice sonuna kadar. O sonuna kadar açıyor. Açma açma. O Melisa yapıştırıyor. Polis yazısını yapıştırdı arabama. Trafik polisi oluyor benim arabam.
Şunu da
O trafik polisi oldu arabası. O benim arabam trafik polisi oldu. O çıkartın.
altına da trafik.
O sembolü de taktı. O trafik polisi oldu. O Nisa ben de yapıştıracağım diyor. Nisa arabanın önüne yapıştırıyor.
Bak şimdi ben bunların arabanın önüne yapıştıracağım.
Aa neyleri o? Onda ne yazıyor? Aa onda ambulans mı yazıyor yoksa?
Hayır.
Bir de
O ambulans. Aa polis yazıyor. Onda trafik polisi yapıyorlar. Önü de trafik polisi önü olacak.
evet.
Aa.
Ben polis
Aa Melisa da orada polis sireni çalıyor.
Bu nasıl?
Aa güzel güzel ama ne yapacaksın? Onu da önüne yapıştırıyor. Ya benim arabam ne hale geldi bildi, polis arabası oldu. Nisa ne yaptı? Sök onları. Sökün bunları, çıkartın.
Hayır.
Ya çıkartın. Hayır hayır olmaz, çıkartacaksınız bunları.
Biz bununla göreve gidiyoruz.
Oo göreve gidiyorlarmış. Göreve gidiyoruz diyor. O ne yapıyorsunuz? Arabaya biniyorlar. Oo nereye gidiyor bunlar? Siz nereye gidiyorsunuz? Yazıları çıkartın. Şu yazıları çıkartın. Nereye gidiyorsunuz siz? Aa, göreve gidiyoruz diyor ya.
göreve gidiyoruz.
Eve gidelim, yürüyün gelin hadi boş ver. Çıkartın şunları. Bak şunları halini. Kapının haline bak. Trafik polis sembolü de var. Önde ne hale geldi. İnin arabadan, gidiyorum. Eve gidiyorum.
Biz
Ben işe gideceğim bu arabayla, olmaz.
biz bununla çevreyi kontrol edeceğiz.
O göreve mi gidiyorsunuz?
Evet.
Olmaz. Olmaz. Aa Nisa, Melisa hadi siz eve çıkın. Anne çağırıyormuş.
Hayır.
Anne çağırıyormuş. Sizi anne çağırıyor. Çok kızacak. Ben de işe gideceğim zaten arabamla. Hadi.
Biz de göreve gideceğiz. Görüşürüz.
Oh görüşürüz diyorlar ya. Ne yapıyorsun? O dışarı attı. Nereye? O camı kapattı.